Mental Magazin.
Ünlü popçu Pandül'ü Cihangir'de yakaladık. Hem de gündüz vakti. Normalde Beyoğlu gecelerinde görmeye alıştığımız Pandül, Cihangir'de kameralarımıza yakalandı. Akşamdan kaldığı her halinden belli olan yakışıklı popçunun ıhlamur içtiği gözlerden kaçmadı. Çay değil, ıhlamur içiyor. Pandülcüm selam.
Abicim ne yapıyorsunuz ya?
Sorması ayıp, neden ıhlamur Pandül Bey?
Abicim kırgınlığım var, o yüzden ıhlamur içiyorum, tamam.
Acaba kime kırgın? Kime bu kırgınlık Pandül Bey? Yoksa eski sevgilinize mi?
Abi kimseye kırgın falan değilim. Hastayım, rahatsızım, o yüzden. Anladın mı abi? Hastayım, rahatsızım. Hastayım, rahatsızım.
Pandül çok mu hasta? Ünlü popçu geçen hafta bir gece kulübünden çıkarken bakın kameralarımıza ne demişti?
3 aya kadar. 3 aya kadar.
3 ay ömrü kalmış.
Zamanı gelince ne demeye çalıştığımı anlayacaksınız.
Yoksa Pandül kanser mi? Kemoterapi başladı mı? Mezar yerini ayırttın mı Pandülcüm?
Abicim ne kemoterapisi? Ne saçmalıyorsun sen? Bak cidden artık merak ediyorum ne yapmaya çalıştınız ya.
Çıkışında.
Nerede duydunuz abi? Canım hak et.
Pandül kendini yaktı. Gündemde kalmak için kanser olduğu yalanını uyduran Pandül, foyası meydana çıkınca kaçmak zorunda kaldı. Ünlü popçu Pandül hesabı ödemeden mi kaçtı? Az sonra.
Mental Magazin.